Tabelanın ışıklandırma sistemi açıldıktan sonra 1 dakika boyunca tabelayı aşağıdaki gibi aydınlatmakta. Ardından 10 dakikalık aralıklarla önce 2 dakika, sonra 4 dakika, sonra 8 dakika şeklinde her defasında dakika cinsinden 2'nin tam sayı kuvvetlerine eşit artan süreler boyunca tabelayı aynı şekilde aydınlatmaya devam etmektedir diyor bilgimiz. Akşam 19'da açılan tabela ertesi gün saat 6'ya kadar açık kalmış. Bu sürede toplam kaç dakika boyunca tabela aydınlatılmış? Şimdi bir kere soruyu bir anlayalım arkadaşlar. Tabelamız akşam 19'dan sabah 6'ya kadar. Şimdi 19'dan 24'e kadar arkadaşlar ne olur? 5 saat geçer. 5 saat 24'e kadar. Peki sabah 6'ya kadar da yine 6 saat geçer. O zaman 5 saat ile 6 saat topladığımızda bizim 11 saatlik bir süremiz geçecek. Peki 11 saatlik süre 60'ar dakikadan ne olur? 660 dakika boyunca tabelamız açık kalacak. Peki 660 dakika boyunca açık kaldığında ne kadar karanlık olacak? Ne kadar aydınlık olacak? Bakın. Şimdi diyor ki ilk başta açtık 1 dakika. Sonra şurası açık olsun. Şurası karanlık olsun. Yani aydınlık karanlık diyelim. Sonra 10 dakika molamız var. Sonra 2'nin birinci kuvveti yani 2 dakika açık, 10 dakika karanlık, 4 dakika açık, 10 dakika karanlık, 8 dakika açık, 10 dakika karanlık. Bu şekilde devam ediyorum. 16'da da 32'de de 10 dakika burası pardon. 64'te de 128'de de bakın 660 dakikaya kadar gitmem lazım aşağı yukarı ama sonuçta bunların toplamı lazım bana da. O yüzden düşündüğümde arkadaşlar şuranın 256, bakın 256'nın bunun üstünde bunları eklediğimde tahmini olarak yine 660'ı bulamayacağımı düşünüyorum ben. Ama 512 çok fazla, yani 512'ye gelmeyecek kesinlikle. 512 gelse de bitirmeyecek, öyle de düşünebiliriz. Şimdi şu durumda baktığımızda arkadaşlar açık olan taraflar bunlar, kapalı olan taraflar bunlar. En son şu 512'nin içindeki aydınlık da devam ederken süre bitecek. Ama bunları teker teker toplamak yerine bakın. Zaman bizim için önemli demiştik. Hızlıca hesaplayabilmek için yapmamız gereken şey ne? Buradaki karanlıkları toplayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 660'tan 90'ı çıkaralım. 570 dakika boyunca aydınlık olur diyelim. Cevabımız Denizli.